Like.
Abi ne yaptın sen ya?
Aradım, like'ladım. Benim konuşma paketim var, internet paketim yok ki abi.
Avea'lılar faturasız her şey dahil paketlerin keyfini çıkartıyor. Tüm Avea faturasız hat sahipleri rahat rahat konuşsun, mesajlaşsın, internete girsin diye Avea süper üçlü pakette her yöne 500 dakika, her yöne 5000 SMS ve 1 GB internet sadece 30 lira.
Hayat değişir Avea'yla.
Nurhayat, bak dördüzlerime.
Maşallah, Allah analı babalı büyütsün. Gösterişten uzak, yere sağlam basan, ezber bozan, güçlü çocuklar olsun diye hepsine birer Dacia aldım.
El kadar bebeklere Dacia mı aldın?
Hayata 4-0 önde başlasınlar istedim.
Dacia. Kolay ulaşırsın, zor vazgeçersin. Ekim ayında Duster'a özel %0 faiz fırsatı Dacia yetkili satıcılarında.
Nutella. Özenle seçilmiş malzemelerle hazırlanmış benzersiz bir tarif. Karadeniz'in fındıkları, nefis kakao ve 60 yıllık deneyim. Nutella, kahvaltının yıldızı.
Ekim ayı boyunca Dacia Lodgy 42.590 liradan başlayan fiyatlarla Dacia yetkili satıcılarında.
Kış olimpiyatlarıyla dünyaya adını ezberleten Erzurum şimdi de MNG ile zirvede buluşuyor. MNG Residence ve MNG Mall. Erzurum'un yeni yaşam merkezi, yeni eğlence merkezi, yeni alışveriş merkezi, yeni buluşma merkezi. Edutainment Center, eğitici eğlence merkezi, çocuklara adanmış kocaman bir dünya. Modern ve ferah daireler beklentilerinize göre tasarlandı. Her anı keyfe dönüştüren sosyal ayrıcalıklar. Dört mevsim tatil tadında bir hayat. Erzurum'un yeni yaşam merkezi MNG Residence, zirve şehri ayrıcalıkların zirvesine taşıyor. MNG Residence, zirvenin ev sahibisiniz.
Dünyada her geçen gün daha fazla diş hekimi Colgate hassas dişlere profesyonel çözümü öneriyor.
Artık Colgate hassas dişlere profesyonel çözümü öneriyorum. Colgate sinirlere giden açığa çıkmış dentin kanallarını doldurarak anında rahatlama sağlıyor.
Denedim ve etkisini kendimde de gördüm.
Colgate hassas dişlere profesyonel çözüm, anında rahatlama ve uzun süreli koruma.
Ben değiştirdim. Siz de deneyin.
Sizi toplantıya çağırıyoruz. Kongre ve toplantılarınızın vazgeçilmez adresi. Türkiye'nin ilk ve tek mobil auditoriumu, 8500 metrekare etkinlik alanı, toplam 6500 kişi kapasitesi, 34 toplantı salonu, 4 ve 5 yıldızlı konaklama seçenekleriyle WoW İstanbul Otelleri ve Kongre Merkezi, verimli toplantılarınızın vazgeçilmez adresi olmaya devam ediyor.
İstanbul'da kongre turizminin nabzının attığı yerde, Atatürk Havalimanı'na en yakın noktada, fuar merkezine yürüme mesafesinde ve metronun yanı başında. Keyifli mekanlarıyla her zaman İstanbul'un tercih edilen adresi. Aklınızda ne varsa hepsi burada. WOW İstanbul Otelleri ve Kongre Merkezi.
Can gayet iyi. Yalnız bu yaşlarda güçlü kemikler için her gün mutlaka 800 mg kalsiyum alması gerekiyor.
Kesin alıyordur. Her gün sütünü yoğurdunu düzenli alır.
Gelin kalsiyumetre.com'dan Can'ın aldığı kalsiyum yeterli mi ölçelim? Bakın yeterli değilmiş. 800 mg kalsiyum için her gün süt, yoğurt, çocuklara özel bir küp meyveli süt ürünü, peynir ve sebze gerekir.
Hadi o zaman.
Hadi sen de günü kaçırma, kalsiyumu 800'e tamamla.
Sen yeter ki tatil iste.
Zaman akıp gitmeden acele edin. MNG Turizm'de %25'e varan indirimler devam ediyor. Hepsi ve daha fazlası seni bekliyor. Bilgi ve rezervasyon için 444 2000 veya mngturizm.com.
Turizmle.
Sizin gibi güzel bir peynirle aynı kampanyada olmak ne mutluluk.
İltifat ediyorsunuz.
Evet ediyorum ve bu kampanyayı ölümsüzleştirmek için bir de fotoğraf rica ediyorum.
Tamam. Peynir.
Burger King ailesinin yepyeni üyesi. Dışı çıtır, içi sıcacık peyniriyle çıtır peynir. Üstelik yanında hediye buz gibi Pepsi ile. Hadi afiyetle. Burger King.
Sizinkisine reklam ilişkisi diyorlar.
Gayet düzeyli ve lezzetli bir ilişkimiz var.
Ben saraylara layığım diyorsanız, WOW'da %25'e varan indirimden yararlanın. Bilgi ve rezervasyon için 444 2000 veya mngturizm.com.
Alo kiri sıradan deterjanlardan daha iyi ve hesaplı çıkaracak mı? Hanımefendi merhaba.
Aa merhaba.
Sizce bu kir çıkar mı?
Vallahi çok zor.
Hatta isterseniz gelin biraz daha zorlaştıralım.
Aa artık hayatta çıkmaz.
Şimdi sizin sıradan deterjanınızı bir de Alo ile karşılaştıralım. Önce sıradan deterjan.
Tam temizlememiş.
Ya Alo?
Bu bembeyaz olmuş. Sıradan deterjanla tekrar yıkamam gerekirdi. Tek yıkama tabii ki ikiden daha hesaplı.
Alo, tek yıkamada ideal beyazlık.
9 farklı şirinler oyuncağı sadece Kinder Sürprizler'de.
İnternette ayakkabı parayla 100, enparayla 80 lira. Aylık toplam 500 liraya kadar olan internet alışverişlerinizi Enkart'la yapın, %20'sini bir ay içerisinde geri alın. Şube yok, masraf yok. O bakımdan fırsatı çok.
Enpara.com.